Adım Gamsız Doğuş. Edirne Gazimihal Mahallesi'nde doğdum. Burada büyüdüm. Kendim Roman çocuğuyum. Ailevi sorunlar, sosyal yaşam, psikoloji. Çocukluğumdan beri acı çekiyorum. Allah'ıma şükürler olsun. Sağlığımız yerimizde ama çocukluğumdan beri acı çekiyorum. Bütün dünya alemin e, canlı cansız e, acısını tatlısını omuzlarıma aldım. Onlarla beraber yaşamaktayım. Ve yaşıyorum. Sene bin dokuz yüz doksan dokuz Edirne Kapalı Cezaevine girdim. Bir kuru iftiradan e, dolayı cezaevinde yattım. Hayatım ömrümce ilk defa cezaevine girdim. Allah Rabbil Alemi, Rabbim güzel Allah'ım kimseyi mapushanelere düşürmesin, e, eksikletmesin. E, çok zorluklar çektim. Çok zorluklar yaşadım. Sigarayı bulsak çayı bulamıyorduk. Çayı bulsak permatiği bulamıyorduk. Permatiği bulsak sabunu bulamıyorduk. Sabunu bulsak keseyi bulamıyorduk. Yani çok çok zorluklar çektim. Parasızlık çektim. Yokluk çektim. Orada herkes yiyor içiyor. Parası olan. Parası olmayan da orada işte affedersin. Gerçi ben öyle bir şey yaşamadım ama Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Ben adam gibi oturdum. Adam gibi kalktım. Ee, bana sahip çıktılar. Devletlerim orada memur abilerim, e, devlet memurlarım e, bana sahip çıktılar. Ee, orada çay getirdim kendilerine, çay dağıttım. Ee, karavana dağıttık, karavana verdik mahkumlara, yemek dağıttık.
E, efendim e, hapishane çok zor bir yer. Yüce Allah'ım kimseyi düşürmesin, oralara yaşatmasın. Ben yaşadım. Dünyada en güzel şey sağlık, huzur, mutluluk, sevgi, saygı, şefkat, din, iman, kitap, ahlak. Ben bunları e, diliyorum. Dilerim gençlere de bunlar benim dediklerim, aynı konuştuklarım, düşüncelerim, düşüncelerinde olurlar. Onları da seviyorum. Bir kuru soğan ekmek kıracağım. Kuru soğanı kıracağım, ekmekle yiyeceğim, huzurlu olacağım, özgür yaşayacağım, topluma faydalı bir insan olarak çalışacağım. E, tabii ki Türkiye Cumhuriyeti'nde uyuşturucu bataklığında olan e, insanlara buradan sesleniyorum canlı yayından. E, gerçekten e, herkes uyuşturucu kullanandan kaçıyor. Hani korkuyorlar, ürküyorlar. E, toplum dışı oluyorsun. İşte bu uyuşturucu kullanıyor, bundan uzaklaşın gibi e, toplum dışı yapıyorlar bize. E, tabii ki ben e, katılıyorum. E, toplum dışı oluyoruz, evet. İnsanlar korkuyor, yanımıza sokulmuyorlar. Yadırgıyorlar bizi. Devlet tarafından Türkiye Cumhuriyeti'nin, e, Cumhuriyeti'nde gerçekten uyuşturucu batağında olan e, insanlara buradan sesleniyor. Defalarca bunu söyledi zaten. Efendime söyleyeyim, e, devletimiz tabii ki yardım ediyor. E, gelin tedavi olun, işte e, yardım edelim gibi e, bize söylentiler oluyor. Memurlar tarafından da oluyor sağ olsun kendileri bize söylüyorlar. Biz de tabii e, diğer arkadaşlara söylüyoruz. Saygı, sevgi bir çerçeve içerisinde büyümedik. Birisi alıya çekti, birisi çalıya çekti. Hepimiz birbirimizden ayrı büyüdük. Bir sevgi saygı göremedim aile çerçeve içerisinde. Ama kendimi kendim yetiştirdim. Hayatı e, kitaplardan okuyarak değil, düşe kalka, yaşayarak gördüm hayatı. E, uyuşturucuyu bıraktıktan sonra hayatımda çok şeyler değişti. Hayattan zevk almaya başladım. E, hayatı dolu dolu yaşamaya başladım. E, bulutlara bakmak, ne bileyim kuşların seslerini dinlemek, bir ağacın altında oturmak, aileyle, çoluk çocukla cümbür cemaat bir yemek yemek, bir pikniğe gitmek. E, huzuru buldum, mutluluğu yakaladım, aşkı yakaladım, sevgiyi yakaladım, saygıyı yakaladım.
E, gurbetçilerimin camlarını silmekle meşgulüm. Uyuşturucuyu bıraktıktan sonra oto yıkamaya başladım, cam silmeye başladım. Ama kendime iş bulamıyorum. Formlarımı doldurdum. Bekledim, olmadı, bekledim, olmadı, bekledim, olmadı. Tabii ki ben de çalışmak isterdim. Kendime iş bulamıyorum. Çalışmak istiyorum. Ama kendime iş bulamıyorum. Nefes darlığı, e, böyle bir ufak bir koşu yaptığım zaman e, ani kesilme, buralarımda işte sıkışma oluyor. E, zor yani, çok zor. E, uyuşturucu kullananları e, tavsiye etmiyorum. E, bir an önce ellerini ayaklarını çeksinler. Uyuşturucu bataklığından kurtulsunlar istiyorum. Gençlere buradan e, spor yapmalarını tavsiye ediyorum. Sigara dumanından uzak kalsınlar. E, spor yapsınlar. Anne ve babalarını dinlemelerini tavsiye ediyorum. Uyuşturucu bataklığına düşmes, düşmesinler. Düşe, düşerlerse sonları ya mapushane ya ölüm.